Teyzemin iki gözünde oymuşlar. Gözlerini çıkarırken her tarafını cımrıklamış burada burada. Hep tırnaklarının izi var. Kamera kayıtlarında hepsi mevcut tabii. Bize izlememizi istedik, verin izleyelim dedik ama hiçbir türlü muhatap bulamadık, vermediler. O konuyu konuşmuyorum bile. Bizim için giden gitti. Suçlu kişilerin tutuklanmasını istiyoruz. Yani şu an teyzemin hiçbir şey iki gözünü geri getiremeyecek ama muhataplığımız yani üstümüze gelip çirkeflik yaptı Adana şeyde yani savcılık koridorunda. Yaklaşık iki senedir teyzem bakım evinde kalıyor. İki senedir hiçbir sıkıntımız yoktu. Her hafta vasisi teyzemgil, annemgil gidiyorlardı görüşüne sırayla beraberce. Ancak işte geçen hafta telefon gelmiş teyzeme vasisi olduğu için. Daha sonrasında hastamızın yani hasta yakınının e, bir tek gözünden, tek gözü diye belirtmişler. Tek gözünden sıkıntı yaşadığını ve hastaneye götürdüklerini söylemişler. Teyzemin iki gözünde oymuşlar. Hani biz zaten olayın şokundayız bak. Daha sonrasında öğrendik ki e, bir tane şizofreni kadın, hasta yakın, yani hasta kadın. Bakıcı oyun ederekten arkasından geçiyor. Teyzeme ne garezi vardır, yok mudur bilmeden teyzem yine odaya giriyor. Kamera kayıtlarında hepsi mevcut tabii. Bize izlememizi istedik, verin izleyelim dedik ama hiçbir türlü muhatap bulamadık, vermediler. Teyzemin üstüne çıkıyor. İlk bilgiye göre biz yirmi saniye duyduk ama sonrası bakıcısı falan yirmi dokuz saniye dedi. yirmi dokuz saniye teyzemin üstünde artık Allah ne verse dört gözü oymuş. Şu an daha yeni ameliyattan çıktı. Artık odaya aldılar. Orada gördük daha detaylı. Zaten gözlerini çıkarırken her tarafını cımrıklamış burada burada. Hep tırnaklarının izi var. Ama çok kötü olmuş. Daha sonrasında bakıcı odaya girdiğimde dedi diye anlatıyor. Nirgül ne yapıyorsun sevgilinin üstünde demiş. Çekmiş onu oradan. Nirgül diye o vakayı yapan hasta kadın gözlerini teyzemin önüne atıvermiş. Daha sonrasında biz iki gün geçti hala bir muhatap yok karşımızda, bir sebep söyleyen şöyle olacak böyle de olacak diyen yok deyince biz dedik gidip devletimize sığınalım. Savcıya şikayette bulunalım. Daha sonrasında işte şikayetimizde bulunduk. Ancak kurumun müdürün, müdür yardımcısının, iki bayanın yani yaptığı o kadar insanlık dışı ki yani bizden gelip bir geçmiş olsun, hani Allah şifa versin, her daim yanınızdayız, kusura bakmayın gibisinden bir şey beklemiyoruz ama hani insanlık namına bu yapılır. Bunu demesine bizim yanımızda bir sandalye var aralıklı. Yine mağdur şikayetçi tarafındayız yani o şekilde oturtturuyorlar. Bizim yanımızda kahkaha atıyorlar, gülüyorlar. E daha sonrasında insanlığı yani insanlığı kaybetmemiş o bakıcı. Geldi ifade verdikten sonra çıkarırlarken geçmiş olsun dedi, böyle böyle hastanızı sevgiyi çok seviyordum ben, böyle oldu olay falan filan deyince. Oradan kurum müdürü geldi dedi. Gel dedi bunlarla iş muhatap olma dedi. Boş ver dedi, çemkirler falan filan dedi. Bizim yanımızda diyor bir de iş çekinmeden. Yani hem elini kolunu sallayarak geziyor bu şahıs şu anda. Hem de bu tarz pişkinlik yapıp bizim acımızın üstüne daha çok acı katıyor. Yani bizim de devletimizden yetkililer, yani yetkili olan kişilerden isteğimiz soruşturmanın genişletilip Yani suçlu kişilerin tutuklanmasını istiyoruz. Yani şu an teyzemin hiçbir şey iki gözünü geri getiremeyecek ama bir nebze olsun içimiz soğar. Bundan sonraki insanlar için biraz belki faydamız olur. Çünkü bu insanın ilk vakası değilmiş bu. Daha sonrasında babam olsun oradan buradan dostlardan haber aldık. Vaka bir, vak bir değil üç, üçüncü vakasıymışız biz. Daha yenilerini de öğrendik de tam emin değiliz. Ama emin olduklarımız babaannesinin gözünü çıkarmış. Daha beş sene önce Adana'da bir tane kaldığı bakım evinde ki o da arkadaşının gözünü çıkarıp yemiş iddiaya göre. Ee, bir, mesela o olayda bir önceki olayında sorumlu olan tam sekiz tane devlet çalışanı e, açığa alınmış, müdürü, müdür yardımcısı. Ama bizim olayda bir kişi açığa alınmadı da muhataplığımız yani üstümüze gelip çirkeflik yaptı Adana şeyde yani savcılık koridorunda. Ama biz artık gideri başkasının canı yanmasın diye uğraşıyoruz. Çünkü baktım beş sene önceki hasta yakınları da aynı bizim gibi konuşuyorlar. Bizim acımızı paylaşıyorlar. İlk defa böyle bir şey gördüklerini diyorlar ama beş sene sonra bizim başımıza geldi. Şimdi beş sene sonra da bizim bu olaydan sonra tedbirler alınmayıp başka bir hasta yakının veya hastanın canı yanmasını istiyoruz. Teyzemin iki gözü de kör oldu. Doktorların görme ihtimali yok dediler. Sadece ilk gördüklerinde dediler bunu. Çünkü yani gözlerini tamamen çıkarıp oradaki siniri koparıp bakıcının önüne fırlatmış.